Selam herkese, yine yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün evimizde kalan iplerden hep motif yapıyoruz ya. Bu sefer kendimize ve çocuğumuza patik yapıyoruz. Eminim ki hepinizin evinde bu şekilde kalmış ipler vardır ve devamı bazılarının olmuyor. Bende de bunlardan çok var. Ve çocukken patik yapımının çok zor olduğunu düşünürdüm. Ama büyüdükçe, yaptıkça, araştırdıkça gördüm ki aslında çok kolaymış. Bu görmüş olduğunuz şahane renkli gökkuşağı patiğimizi yapıyoruz bugün birlikte. Siz de deneyimlerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı ve sosyal medyada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra sihirli halkamızı oluşturuyorum. Şöyle 3 tane zincirimizi de yapalım buraya hemen sihirli halkadan sonra 2 ve 3. Toplamda 15 tane trabzana ihtiyacımız var. Zincirle birlikte 15 olacak. Yani bir zincir 14 trabzan yapalım. Şöyle bir zincir dedim, yani şu bir trabzan sayılıyor. Şimdi ikinci trabzanı yapmış olduk. Trabzanlarımı tamamladım. 14 tane trabzan yaptım. Buradaki bir zincirimle 15 oldu. Şimdi buradaki ilk trabzan tepesinden bir ilmek kaydırıyorum ve renk değiştireceğim. Bu renk değişimini yaparken lacivert ipimi kesmeyeceğim. Çünkü lacivert ipimi iki sıra daha kullanacağım. Kullanmak istediğim renk benim beyaz, sizin hangisi ise o ipe geçiyorsunuz. Şöyle aldım. Bakın bir zincir yaptım. Lacivert ipimi sıktırdım. 2, 3. Yukarı çıkışta 3 zincir yaptık. Lacivert ipimiz arkada boşta kalacak. Şimdi bir trabzan, bir arttırma yapacağız. Buradaki ilmek kaydırma yaptığımız hemen ilk tepeye giriyorum. Şöyle Bir trabzan yaptım. Yanındaki sırası gelen trabzanın tepesine de giriyorsunuz. Buraya da bir arttırıyoruz. Arttırma neydi? Aynı yere iki kere işlem yapmak. Bakın iki tane trabzan yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar bir trabzan bir arttırma. Bakın bir trabzan yaptım. Buradaki şu zincirin olduğu yere de gireceğim. 15. çünkü zincirimizde. Bunun da hemen buradaki tepesine ilmek kaydırma yaptığımız noktaya giriyorum ve bir arttıracağım. Burada hemen bu arada gezdirdiğim ipi bağlamam gerekiyor. Gizleyip de yok edebilirsiniz. Şimdilik sıkıca bağlayayım. Daha sonra halledeceğiz. Beyaz ipimizle buradaki yine birinci trabzan tepesinden şöyle bir ilmek kaydırma yaptım. Devam ediyorum. Lacivert ipime geçtim. Renk değiştirdim. 1, 2, 3 zincir yaptım. Şimdi lacivertle 2 trabzan bir arttırma yapalım. Hemen ilmek kaydırma yaptım. Tepeye bir lacivert, yanındakine yine bir lacivert. Bakın 2 trabzan yaptım. Yanındakine bir arttırıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde 2 trabzan bir arttırma yapalım.
2 trabzan bir arttırma sıramın da sonuna geldim. Burayı da tamamlıyorum ve yine buradaki ilk trabzan tepesinden ilmek kaydırdım. Beyaza geçiyorum. Burada beyaz ipimle sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bir, ikinci zinciri de yaptım ve hemen ilmek kaydırma yaptım. Tepeden başlıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi ayağımızdaki hani baş parmaktan küçük parmağa doğru gelen eğimi de sağlamak amacıyla. Şimdi sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir arttırma yapalım. 3 sık iğne bir arttırmanın da sonuna geldik. Burada ipimizi kesmeyeceğiz. Beyazla devam ediyoruz. Şimdi 4 sık iğne bir arttırma yapalım. Sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlayalım. 4 sık iğne bir arttırma. Yine sık iğne tepesine ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir devam ediyorum.
Sıra sonundaki son arttırmamı da yapıyorum ve beyaz iple artık işim bitti. Hemen buradaki ilk sık iğne tepesinden ilmek kaydırdım. Bir zincir yaptım ve beyazı keseceğim. Bu arada makasımı çıkarmamışım. Şöyle biraz uzun kestim ki gizleyebileyim. Laciverte geçiyorum. Sıktırıyorum beyazı. 1, 2, 3 zincir yaptım. Bir sıra lacivertle hiç arttırmadan her bir sık iğne tepesine birer tane trabzan gelecek şekilde örelim. Bu örgümüzde hem trabzan tekniği hem de sık iğne tekniği kullandık. Parmak ucu olan kısmı büyük ölçüde bitirdik arkadaşlar. Siz de kendi parmak ucu kısmınızı ayağınızın genişliğine, inceliğine göre sıralamayı kısaltıp uzatabilirsiniz. Burada hemen yine ilk trabzan tepesinden şöyle ilmek kaydırıp bir bağlama zinciri yapıyorum. Ve burada lacivertle de artık işim bitecek. Ben kırmızı kullandım. Kırmızı ipe geçeceğim. 3 zincirimi de yaptım. Lacivert ipimi kesiyorum. Arada gizleyeceğim. Şöyle yapacağız. 2 sıra sık iğne öreceğiz. Şimdi bir bağlama zinciri yaptık. Üzerine bir zincir daha yaptım. Buradaki hemen ilk ilmek kaydırma yapılan trabzan tepesine giriyorum. Şöyle bir sık iğne devam ediyorum. İkinci sık iğneyi de yapıyorum. Yani 2 sıra hiç arttırmadan sık iğne örelim. Sonra bir sırada trabzan örelim. 2 sıra sık iğne, bir sıra trabzan örüyorum. Ayağımın şu üst tabanını oluşturacağım. Şimdi kırmızıyı tamamlayalım.
Kırmızıyla sıra sonuna geldik. Kırmızıyla işimiz bitti. 2 sıra sık iğne, bir sıra trabzan yaptık. Şimdi ne yapacağım? Ben ten rengi kullandım. Siz de kullanmak istediğiniz rengi alın. Şöyle renk değişimini yaptım. Bir tane daha zincir yaptım. Kırmızıyı kesiyorum. Kırmızı ve kremi arada gizleyeceğim. Şimdi yine 2 sıra sık iğne, bir sıra trabzan örelim arkadaşlar. Kremli işimiz bitti. Ayak ölçünüz bu noktaya kadar size uygunsa burada diğer aşamaya geçebilirsiniz. Ama ben biraz daha uzatacağım. Şimdi 2 sıra sık iğne, bir sıra trabzan daha yapacağım. Ondan sonra bilek kısmını ayarlayacağız. Pembe rengi geçip 2 sıra sık iğne, bir sıra trabzan yapalım. Şimdi pembe ile de işimiz bitti. Arkadaşlar sarı ipe geçeceğiz. Sarı iple 2 sıra sık iğne örelim. Buradaki birinci sık iğne tepesinden yine ilmeğimizi kaydırdık. 2, 3 zincir yapıyorum. Şimdi artık ayağımızın şu boşlukta kalacak olan kısmını ayarlayacağız. Aramızda ölçü farkı olabilir. Herkes kendi ayağına ya da çocuğun ayağına göre yapabilir. Ben büyük kendi ayağıma göre 38, 39, 40 numaraya göre diyeyim yaptığım için şu arada 10 sık iğne bırakacağım.
Yani buradan başlayacağım örmeye ve burada 10 sık iğne bırakacağım. Ya da şöyle söyleyeyim, benimle birebir örüyorsanız 32 tane trabzan yapacağız. Bakın arada 10 sık iğne bıraktım ve tabanımı, yani ayağımı büyük ölçüde bitirdim. Ondan sonra ne yapacağız? Buraya kadar her şey yaptık. Bundan sonra yine bir önceki sıralarda yaptığımız gibi 2 sıra sık iğne, 1 sıra trabzan, 2 sıra sık iğne, 1 sıra trabzan yaparak istediğiniz ölçüye gelene kadar sistematik bir şekilde 2 sıra sık iğne, 1 sıra trabzan yaparak ayak ölçünüze kadar örelim.
İstediğimiz uzunluğa gelene kadar ördük. Ürünümüz hazır. Şimdi şöyle bir terse çeviriyorum. Ay, şurayı söktüm. Zincirini yapmamışız. İstediğimiz ölçüye geldikten sonra hemen bakın şöyle tersinden burayı dikiyoruz. Yani iç kısımda kalacak burası. Ucu ucuna denk getirip hızlı bir şekilde dikeceğim. Patiğimiz genel olarak hazır ama bitmedi. Çünkü kenar lastiğini yapmamız gerekiyor ve ayak bileğimize doğru daha bir tutuş olsun. Ve görüntü açısından da kenarına mutlaka lastik ya da trabzan geçmemiz gerekiyor. Ben ten rengi ip kullanmıştım bunda. Yine ten rengi ipi kullanacağım. Tığımı hareketli ilmeğimi yaptım. Şöyle ayağın arkasındaki şu trabzandan başlayacağım. Birer tane trabzan, ikili trabzan yapacağız. Her bir boşluğa. Bakın sırası gelen her boşluğa birer tane trabzan yapıyorum.
Bakın her bir sıraya birer tane trabzan yaptım. Şimdi şu birleşim yerinin ortasına da bir tane trabzan yapıyorum. Ve şu başlangıç trabzanımın, birinci trabzanın tepesinden giriyorum. Bir ilmek kaydırdım. 1, 2 zincir yapıyorum. Ve şimdi şunu yapacağız. Lastiği oluşturacağımız için önden çıkarttık. Tığımızı bir kere de boşalttık. Tekrar tığımı ipimi aldım. Sırası gelen ikinci trabzanın arkasından giriyorum. Tığımı yine bir kere de boşaltıyorum. Devam ediyorum. Bir ön, bir arka. Bu şekilde lastik yapacağım. Toplamda 2 sıra daha yapacağım ve 4 sıra olmuş olacak. 1, 2, 3 ve 4. 4 sıra bu şekilde bir ön, bir arka lastik görüntüsü olacak. Ama birinci sırayı trabzan ördük. Kalan 3 sırayı bu şekilde lastik örerek tamamlayacağız. Trabzanlarımızın sonuna geldik. Bakın şu birleşim yapmış olduğumuz yerinde Ortasından şöyle girip bir tane trabzan yapıyorum ve yapmış olduğum birinci trabzandan girip ilmek kaydırma 1 2 zincir yapıyorum. Ben burada tığımı küçülteceğim. Ben her zaman lastikleri yaparken tığımı küçültürüm. 3,5'la yapmıştık. Bunu 2,5'a düşüreceğim. Daha böyle sıkı ve tok olsun. Çabuk gevşemesin, esnemesin. Sonuçta bu bir örgü. Lastik yapmayı bilenler vardır. Bilmeyenler için detaylı anlatıyorum. Şu birinci trabzanın arkasından tığımı çıkarıyorum ve bir kere de boşaltıyorum. Tekrardan tığımı ilmek aldım. İkinci trabzanın bu şekilde arkasından giriyorum. Tekrar boşaltıyorum. Devam ediyorum. Bir ön, bir arka, sıra sonuna kadar tekrar edip tamamlayalım. Sıra sonuna geldik. Şimdi buradaki sonuncu trabzanı da yapıyorum ve bir üst sıraya geçiyoruz. Buradaki hemen birinci trabzandan yine ilmek kaydırma yapalım. 1, 2 zincir. Sistem aynı. Ön trabzan lastiğine ön, arka yarım trabzan lastiğine de arka yapacağız. Şu an ben 1, 2, 3. sıraya başlamış oluyorum. Düz ördüğüm trabzan sırasını da sayıyorum. 3. sıradayım. Toplamda 4 sıra olacak. 4 sıra yapalım. İplerimi de gizleyip kestikten sonra patiklerimiz artık giymeye hazır. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bakın çok güzel rengarenk kalmış iplerden değerlendirdiğimiz harika patiklerimiz oldu. Videomu burada sonlandırıyorum. Sosyal medyadan beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.